Evlenmedi diye sevindin öyle mi? Kafasız Ali Murat. Al bak, evlenmedi ama baş başa kaçmış balayı yapıyormuş. Zavallısın sen, zavallı. Yok, bu gidiş iyi değil. Ya o geberecek ya ben.
Evladım, nasıl bir ateşli hastalığın pençesinde kıvrandığını biliyorum.
Nereden bileceksin anne? İçine düştüğüm cehennemi nereden bileceksin?
Arzularını hapsetmeyi öğrenmen lazım oğlum. Hayata dahil olamazsın yoksa. Her istediğimizi vermez bize hayat. Ama tevekkül etmeyi bilmezsen bir zorbaya dönüşürsün.
Artık kimim bilmiyorum anne. Bu sevda beni benlikten çıkarttı. Sadece onu öldürmek istiyorum. Bu hale nasıl geldim ben? Nasıl bir adamdım, nasıl oldum?
Bu böyle olmaz oğlum. Sen Sultan dedeye epeydir gitmiyorsun. Git biraz. Ruhuna sükunet gelsin. Dertleş onunla, öğütlerini dinle.
Azize Ana. Hediye Hanım oğlanı arabaya koyup gitti. Arka taraftan gittiler. Nereye dedik? İsmail seni bıraksın dedik ama dinletemedik. Ses etmeden çekti gitti.
Dün de mezara gitmiş. Sakın oğlanı anasına vermeye kalkmasın.
Aman hiç olur mu öyle şey Azize Ana? Bey ne yapar sonra? Ortalığı ateşe verir valla. Hem oğlunu hiç o kıza bırakır mı?
Ben de korkuyorum Zişan. Yarın ameliyat olacağım. Bu son şansım. Eğer ameliyat iyi geçmezse böyle nasıl yaşayacağım?
Ama umudunu kaybedersen olmaz ki abicim. Her şey çok güzel olacak. Ben inanıyorum. Ama sen de inan.
Yüzde elli elli be Zişan. Beni de diğer yüzde elli bulur biliyorum. Her şey dağılıyor. Eğer iyileşemezsem elimde hiçbir şey kalmayacak.
O ne biçim söz? Koskoca bir ailen var burada senin. Biz ne güne duruyoruz?
Doğru. Ama Figen
Ne olmuş Figen'e?
artık benimle beraber olmak istemiyor.
Abi saçmalama. Sen şimdi yarın ameliyat olacaksın ya. Moralin bozuk, her şeyi tersinden anlıyorsun. Hem yengem seni çok seviyor.
Ben kör değilim Zişan. Ömer'le arasında bir şey olduğunu biliyorum. Her gün beş defa arıyor. Telefon benim üzerime. Bilgisayarda tak diye görüyorum her şeyi. En acısı da ne biliyor musun? Tedbir almayacak kadar umursamıyor beni. Sakatım ya.
Abi, yapma.
Merhaba Figen.
Ee, merhaba Ömer. Yemeğe çıktıysan uğrayacaktım.
Şu anda uygun değilim. Nisa ile buluşacağım.
Ha. Sonra ne yapıyorsun peki?
Bugün çok yoğunum Figen. Neyse kapatmam lazım. Nisa geliyor. Ee, anlat bakalım şu telefonda konuşulmayacak kadar önemli mevzu neymiş?
Aç şu telefonu Hediye. Ne haltlar karıştırıyorsun sen? Alo anne.
Buldun mu? Neredeymiş?
Hayır, bilmiyorum nerede olduğunu.
Hay Allah.
Basmış gitmiş, telefonu da açmıyor.
Oğlum boşuna arama. Telefonu evde bırakmış. Burada çalıp duruyor.
Tamam anne.
Bana haber ver.
Aa!
Mehmet abi eminim demiş. Telefon kayıtlarına falan bakmış Figen'in.
Ne?
Hemen ama hemen bu fikri Mehmet abinin kafasından silmen lazım. Yoksa bitireceksin hepimizi. Ya bu duyulursa bırak o şirketin kapısından içeriye girmeyi, sana koca Türkiye'de iş vermezler. Abi başka kadın mı kalmadı? Bunu nasıl yaparsın ailene?
Ne ailesi be? Senelerdir uşak gibi kullanıyorlar bizi. Neyse. Panikleme, halledeceğim ben. Ee, Zişan ne diyor?
Deli olmuş durumda. Adam tekerlekli iskemlede. Ya Kudret dede falan bir duysa? Yanarız. Vallahi yanarız.
Geldi mi Hediye?
Yok. Her yeri arattım yok. Annesi de telaşlandı. Kudret'i de aradım. Ağzını yokladım ama yok.
Kız konakta değil ki. Belli ki biliyor yerini. Belli ki bir temasları var. Belki de verdi bebeği. Belki de Masum Efendi şimdi eczanelerde bebek maması, bebek bezi falan arıyor.
Yok evladım, bitirme kendini.
Anne öyle bir şey olduysa var ya yeminle sana buraya yazıyorum.
Ha dur. Öfkeni kontrol et evladım.
Hediye oğlum nerede?
Neredeydin kızım? Öldük meraktan.
Kardeşinin mezarına götürdüm Mustafa'yı. Sonra orada dua ettim. Allah günahlarımızı affetsin diye.
Gel oğlum. Gel. Hiç beğenmiyorum ben bu kızın halini. Huriye ablaya söyle gözünü bebekten ayırmasın. Şu bebek bakıcısını da kovun. Hiç gözüm tutmadı. Serap'a da söyleyin çocuğun odasına taşınsın. Bundan sonra o bakacak.
Aa, bu ne ya? Ne yapıyorsun böyle?
Temizlik yapıyorum.
Niye temizlik yapıyorsun Esmer? Ayda bir kere temizlik oluyor bildiğim kadarıyla.
Ha, o yüzden bu ev bu halde değil mi?
Gördünüz mü, ben demiştim.
Yürü yürü.
Masum.
Masum.
Masum. Nasıl bastık seni ama?
Aa, nereden çıktınız siz ya?
Biz çıkarız işte böyle.
Zehra teyzeye yemeğe gitmiştik, o söyledi. Sabah kahvaltıya gitmişsin hanımınla. Nasıl yemişsin kadını evliyim diye masum ya. <laughs>
Temizlik var galiba. Hadi çocuklar, oyalanmadan gidelim.
Hadi biz sahile gidiyoruz, sen de gel.
Tamam, siz gidin, ben geliyorum.
Pardon, bira var mı evde acaba? Bize getirebilir misiniz aşağıya?
Tamam. Getiririm.
Geç kalma.
Tamam kalmam.
Hoşça kalın, bekliyoruz, çabuk ol.
Bekliyoruz ha, hadi.
Ben demiştim değil mi size geldi?
Adaması kolay, ödemesi zordur derim hep.
Esmer, hemen kafandan hikaye yazma istiyorsan. Yerimizin bilinmesini istemediğim için sessiz kaldım. Sen burada kal, ben onları yollayacağım şimdi.
Ben bir can almanın kıyısından döndüm dede. Bu bir yılda geldiğim nokta bu. Var sen gerisini hesap et.
Yol göster bana. Kendime söz geçiremiyorum dede. Sanki içime bir iblis girdi. Bir yılan soktu beni bir sene kadar önce. Ondan beri böyleyim.
Derdin de devanın da zehri, panzehiri sendedir oğlum. Bu ortalıktaki insan gölgelerinden olmak istemiyorsan, kalbindeki o kilitli odayı açıp panzehirini kendin çıkaracaksın. Merak etme, yaparsın. Kendi kendini tedavi eden hayvanlardan farkımız yoktur özde.
Sana makarna yapayım mı?
Aç değilim Esmer, sağ ol.
İyi. İçkiyle doyur o zaman karnını.
Karnımı doyurmasa da sinirlerimi yatıştırdığı kesin Esmer.
Neden sinirlendiğini öğrenebilir miyim?
Sen hala beni tanımadın mı? Nasıl beni suçlarsın?
Ben seni suçlamıyorum Masum.
Suçluyorsun Esmer! Suçluyorsun!
Suçlamıyorum!
Tamam Ateşkes, tamam. Ben en iyisi gözünün önünden çekileyim.
Hadi bakalım, yarın büyük gün.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Yarın için Mehmet'e şans dilemeye geldik. Kısa bir ziyaret olacak, çok uzatmayacağız. Neyse tanıştırayım. Dilek. Kendisi iç mimardır.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Dilekçim, sana uzun zamandan beri bahsettiğim dedemiz Kudret Bey.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Mehmet Kulova, büyük abimiz.
Memnun oldum, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kız kardeşi Zişan.
Merhaba.
Merhabalar.
Memnun oldum.
Ee, bu da gelinimiz Figen Hanım, Mehmet'in eşi.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
E buyurun çocuklar. Ayakta kalmayın, buyurun.
Ha Figen, senin o işi hallettik. Artık arayıp başımın etini yemene gerek kalmadı. Herifin izini buldum sonunda. Yarın parayı gönderiyor.
Ha.
Ya artık Mehmet'ten saklayacak bir şey kalmadı. Herifi bulduk. Yarın parayı da alıyoruz. Ya abi Figen şirkette bizim güvenlik vardı. Adı neydi şimdi hatırlamıyorum. Ona parasını kaptırmış. Herif Hollanda'dan kozmetik malzemeleri mi ne getiriyormuş? Şirketteki kızlara satmaya. Botoks motoks bir şeyler. Seninki de duyunca direkt göndermiş parayı. Sonra herif tabii bildiğin arazi.
Ömer, tamam.
İşte bulduk adamı. İki kişi daha vardı senin gibi. Onlar da kurtuldu.
Ya, tamam yani uzatmana gerek yok.
Hasta oldun değil mi?
Ben bir su alayım.
Dur sen dur. Geç. Hadi gel yat sen. Ben sana suyunu getiririm.
Ee, ne içersiniz?
Biz bir şey almayalım. Bir arkadaşa davetliyiz. Öyle kapıdan uğrayıp bir Mehmet'e bakmak istedik. E, nasılsın Mehmet? Hazır mısın büyük güne?
Ödüm patlıyor.
Ben geleceğim zaten yarın. Kısa zamanda döneceksin sahalara. Hiç kuşkum yok. E, nerede kaçak kardeş? Anladığım kadarıyla ameliyatı pek sallamıyor.
Sallamıyor herhalde. Aşk başını döndürdü. Neyse, bizim ailenin sıkıntılarıyla Dilek Hanım'ın canını sıkmayalım. Siz ne işle uğraşıyorsunuz Dilek Hanım?
Aslında şu an sizin ofisinizi düzenliyorum.
Aa,
Şirkete döndüğün zaman harika bir ofis seni bekliyor olacak. Uzun zamandır konuşuyorduk ya şu ofise bir şeyler yapalım diye. İşte bu güzel kız bir dokunuşuyla mucizeler yarattı.
ne güzel. Yani herkes benim ayaklanacağımı düşünüyor.
Bizim yerimizi kimse öğrenmesin diye kim olduğunu söylemedim.
Biliyorum. Ben eşeklik ettim. Sen beni ilk günden beri hep kolladın. Kimseye yan baktırmadın. Kalbimin ağrıları geçsin diye hep dizimin dibinde bekledin. Beni hırpalamadın. Başıma gelenleri her gün kafama kakmadın. Sırlarıma kalkan oldun. Benim için herkese kafa tuttun. Sen nasıl bir masumsun böyle?
Hani o ilk karşılaştığımızda o dağın başında hani gölün yolunu sormuştum ya. Sen de beni kovalamıştın.
Ben av yapacaksınız sanmıştım.
Esmer, o gün o dağ başında arkadaşlarımı bırakıp o kadar arkandan gelmek istedim ki, gelmediğime o kadar üzüldüm ki. İşte ben o an, o andan beri seni seviyorum Esmer.
Ne var sende böyle? Hı? Nasıl böyle aklıma kaçırmama sebep oldun? Şu halime bak. Şu yaşadıklarıma bak.
Bak, bu akşam ölürsem bunu bilmeni istedim.
Tamam, söylediğin iyi oldu. Sen şimdi kelime-i şehadet getire dur, ben de senin helvanı yapayım. İzimi yurdumu bilmeden, evinde rahat rahat otururken bile neden yakamdan düşmezsin Elbeyli? Bu nasıl esarettir ki dünyanın öbür ucunda bile insanın ipini bırakmaz.
Kaç yağmur yağdı senden uzakta. Sıcak bir evde elin elimde yağmura bakabilseydim bir kerecik, ömrüm boşuna geçmemiş olurdu.
Hangi ara düşürmüşüm eyvah. Bir baktım deli kanım yerde. Ardından bakıp çekerken ah, bir yılan zehrindeymiş deva derde. Akşam indi gözlerime, dağ rüzgarları gibi esmer. Kekik kokulu siyah perçemine sürdüm yüzümü, gülümsedi keder.
Bir şey mi emrettin beyim?
İstediğin kadar bir şey emret. Hükmünün geçmediği şeyler var işte. İsmail'e söyle arabayı geri çağırsın. Gerek kalmadı.
Tamam.
Kayısı tadı fışkıran teninde, tutuşur ellerim sedef teninde. Uyandım koynunda ilk gençliğime, ele geçmezim keklim kızım.
Esmer.
Gel hadi.
Beni evine götür. Nikah kıy. Eğer sabredersen, kapını o güne kadar açık tutarsan.
Ne kadar zamandan bahsediyoruz Esmer? Bir yıl daha bekleyemem ha. Boşarım.
Anneciğim, doktorlarına güven. Onların söylediklerini dinle. Ben ummak istiyorum.
Allah'tan umut kesilmez. Birkaç gün sonra görüşürüz.
Biz zaten ararız beyim sık sık.
İyi yolculuklar. Üzmeyin kendinizi.
Görüşürüz kızım.
Alo. Mamuk Bey'le mi görüşüyorum? Ben Ali Murat Elbeyli. Bir kahve içeriz değil mi Mamuk Bey?
Yok. Acelem var, hastaneye gideceğim.
Ne oldu hayrola, kim hasta?
Mehmet Kulova. Son bir ameliyat olacak. Kazadan kalan arazlar var.
Geçmiş olsun. Oturmaz mısınız? Konu Esmer Hanım'la ilgili. Kendisine ulaştırmam gereken çok önemli bir bilgi var. Sizden onu buraya getirmenizi rica edeceğim. Malum, ben sizin oraya gelemiyorum. Deli genç patronunuz beni kapıdan içeri sokmuyor. Onun için mecburen Esmer Hanım'ı buraya getirmenizi isteyeceğim sizden.
Bana bak Elbeyli. Sabır sabır şiştik artık. Ne diyeceksen bana de. Ben onun amcasıyım.
Amcası olduğunuzu bilmiyordum. Bilseydim sizi buraya kadar getirtmezdim. Kusura bakmayın.
Sen kusur sınırını çoktan geçtin. Eğer arada Kudret Bey olmasaydı sayende elimizi çoktan kana bulamıştık. Bir de utanmadan kızı bana getir diyorsun.
Mamuk Bey! Çok hayati olmasa sizden böyle bir şey istemezdim. Amcası olduğunuzu bilmem de mümkün değildi. Kusura bakmayın.
Ağzında geveleme de ne diyeceksen bana de. İcap ederse ben söylerim.
Size söyleyemem. Ama hepimizin hayatını derinden etkileyecek kadar önemli bir mevzu. Onun için iyisi mi siz bana Esmer'i getirin. Yoksa ben her şeyi göze alıp oraya geri gelmek zorunda kalacağım.
Biraz gülsün hadi yüzün. Bak yürüyerek geleceksin.
Canım bizim dualarımız senin üstünde, hiç korkma.
Allah yardımcın olsun.
İyi olacaksın abicim.
Sizleri buraya kadar alabiliyoruz.
Aa Masum bir saniye. Alo.
Zişan. Abimin ameliyatı bugündü değil mi? Bana onu verebilir misin?
Dur veriyorum bir saniye.
Evet, Masum mu?
Masum.
Ha bak Masummuş.
Hergele. Az kalsın teneşirde yapacaktık konuşmayı. Ameliyat oluyoruz oğlum.
Abi. Bak bugün senin yanında değilim. Ama beni anlayacağını çok iyi biliyorum. Ama tekrar görüştüğümüzde bu bütün olayları atlatıp iki mutlu adam olacağız.
İnşallah oğlum. Hadi özletme kendini.
Abi güzel şeyler düşün. Çocukken top oynadığımız günleri hatırlıyor musun? Onları düşün. Hadi abicim her şey çok güzel olacak, merak etme.
Abicim. Alo. Giriyor şimdi.
Sen niye içmiyorsun bir şeyler?
Canım istemiyor.
Biz geldik.
Geldiler.
Aa.
Dedeciğim.
Hoş geldiniz.
Dikkat et.
Gel buraya.
Dede. Esmer mi bu?
Evet kızım, Esmer. Tanımadın mı? Esmer.
Hoş geldin.
Dede.
Allah mesut etsin.
Sağ ol dede.
Ya dede. Çok mu komik?
Kim gelmiş anlamadım ki.
Kızım.
Esmer mi gelmiş?
Yenge.
Ah, Esmer. Kuzum benim. Ay. Ay çok güzel olmuş. Ay çok güzel olmuş baksana.
Öyle öyle.
Dünyalar güzeli.
Abicim sen ayaktasın. <laughs> Çok sevindim.
Aslanım Benim.
İşte bak bugünün sürprizi oldu. Niye bana söylemediniz?
Esmer, hoş geldin. Dur bakayım sana. Ay çok güzel. Çok güzel olmuşsun. Mamuk baksana, bir hanımefendi olmuş. İşte bu ya, işte bu.
Öpeyim amca.
E, güzellikle kızı vermedin, ne yapayım? Ben de kaçırdım.
Ulan şimdi bir tane...
Dur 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 Mamuk abi dur. Dur bak sana ne göstereceğim. Bak.
Ulan terbiyesiz. Bir damadım olman eksikti, o da tamamlandı.
<laughs>